Technopat'tan herkese merhaba, ben Recep Baltaş.
Ben Ali Güngör.
Bugün sizler birlikte ZTE'nin Blade V7 Lite telefonunun kutu içeriğine bakacağız.
Evet Recep, hesaplı bir telefon olarak piyasada yerini aldı artık.
Ali, hesaplı diyorsun, fiyatı nedir? Fiyatla başlayalım istersen.
Şimdi çıkış fiyatı 799 TL ama ben online mağazalara baktığım zaman bu kutu açılış tarihinde 679 TL'ye de gördüm.
Evet.
Biliyorsun cep telefonlarının fiyatları artık 3-4 bin liraları çıktı. İzleyicilerimiz de takip ediyorlar, yorum yapıyorlar. 2000-2500 liraya orta segment telefon gördüğümüz günlerde yaşıyoruz.
Evet.
Bu bağlamda 1000 TL altındaki telefonların aslında sayısının artması oldukça önemli. ZTE'de uzun yıllardır MediaTek işlemciler kullanan pek çok hesaplı telefon çıkartan bir firma. Farklı modellerini daha önce yurt dışı fuarlarda incelemiştik, yakından bakmıştık. Şimdi burada kutu açılışı ile birlikte temel teknik özellikleri özetle paylaşacağız izleyicilerimizle. Nedir, ne değildir, neler var merak edenler kısaca cevaplarını alabilecekler.
Ali, istersen tasarıma başlayalım, daha sonra teknik özelliklere geçelim.
Geçelim. ZTE Blade V7 Lite'ın üzerinde ürünün güzel bir fotoğrafı yer alıyor.
Evet, özellikle 4G LTE desteği belirtilmiş.
Bu 4G, 4.5G olarak da adlandırılabilir sevgili izleyiciler. Ülkemizde kullanılabiliyor. Kutusundan bu şekilde çıkartıyoruz. Kutunun arkasında temel özellikler var. En çok dikkat çekeni burada parmak izi okuyucu. Bunu bir kenara alabiliriz. ZTE Tomorrow Never Waits, yarın beklemez diyor. Alt kısımda yine farklı teknik özellikleri bizlerle paylaşmışlar. Özellikle LTE, UMTS ve GSM olarak burada bantların hepsini paylaşmışlar.
Evet.
Bu bantlara bakarak farklı ülkelerde nasıl bağlantı sağlayabileceğimizi zaten anlayabiliyoruz. Silver, gümüş rengi telefon. Şimdi şuradan bir keselim, çıkartalım. Şöyle kutumuzu aşağıya doğru hafifçe sallıyoruz. Hop, kutusu açıldı Recep. Güzel, üzerine bir kaplama yapmışlar. ZTE Blade diye böyle özellikleri hemen ekranın üzerine yazmışlar. Şöyle kenardan önce telefonu bir kenara alalım. Bakalım kutu içerisinden neler çıkacak. Şu kısmı yana kaydırdığımız zaman Türkçe kullanım kılavuzu var.
Gayet güzel.
Bunun yanında garanti belgesi var. Bunun yanında IMEI numaraları var. Şarj cihazı var doğal olarak, bunun amperine bakacağız. Kablosu var. Micro USB 2.0 kullanıyor sevgili izleyiciler. Ve de kutu içeriğinden gelen bir kulak içi kulaklık var. Buna da incelememizi zaten yakından bakacağız. Şimdi telefonun kendisine ve şarj cihazına bakalım.
S hat tipi 5 volt 1000 mAh'lik bir şarj cihazımız var.
Yani 1 amper. ZTE Blade V7 Lite'ın temel özelliklerini burada görebiliyoruz.
Evet, metal unibody yani yekpare metal gövde.
Metal gövde hesaplı telefonlarda çok istenen bir özellik çünkü yıpranıp soyulmasını kullanıcılar istemiyor Recep. 13 megapiksel ve 8 megapiksellik kameralar var. Full HD video çekebiliyor arka kısımdaki ana kamera. Aynı zamanda HDR desteği var. Ön kamerayı da selfie kamerasında görüyoruz. 8 megapikselle yüksek tutmuşlar çünkü her fiyat segmentinde kullanıcılar artık biliyorsun şu ön kameranın megapikseli yüksek mi, iyi çekiyor mu ona bakıyorlar. Megapikselle iyi çekme her zaman eş değil ama incelemede zaten kalitesine bakacağız.
5 inç HD Curved Edge Glass diyor. Burada şu camın kenarları hafif kıvrımlı. Ama kasanın kendisi kavisli bir tasarıma sahip değil, bunu belirtelim. Gesture yani farklı hareketlerle kontrol edebiliyoruz. 4G LTE desteğinden zaten bahsettik. Android 6.0 ile geliyor. 6.0.1 sürümü içerisinde kurulu. Bir de fingerprint var. Yani parmak izi tarayıcıyı da bu destekliyor ve parmak iziyle telefonumuzu güvenceye alabiliyoruz. Temel olarak baktığımız zaman beyaz, yuvarlak, hoş hatları var. Hoş bir tasarım olduğunu söyleyebiliriz.
Parmak izi tarayıcının arkada olduğunu görüyoruz.
Hemen kameranın altında yer alıyor. Bunun yanında bir adet led flash var. Bir de arka tarafta bir etiket yapışık şu an bize burada micro SD kart yuvasının ve de nano sim yuvasının bu tarafta yer aldığını belirtiyor. Bunun çift simli versiyonları var, tek sim versiyonları var. İkinci sim yuvası micro SD yuvası olarak da kullanılabiliyor. İncelemede bu kısma detaylı bakacağız. Bir diğer dikkatimizi çeken nokta da alt kısımda yer alan hoparlörler oluyor.
Etiket çıkardık, arka kısım daha sade bir hal aldı.
Evet Recep, özellikle şu kenarlarda hafif kesim kullanmışlar. Dikkat çeken detaylar arasında yer alıyor. Metalik hissiyat güzel, metalik renk de gayet hoş. 5 inç IPS bir ekran karşımızda. Çözünürlüğü 720p yani HD çözünürlüğe sahip. Ekran çerçeve oranı %68.3, 294 ppi piksel yoğunluğu var. Altında bunun MT6735P işlemci var. Bu işlemci 4 çekirdekli 1 GHz Cortex A53 çekirdeklerinden oluşuyor ve grafik yongası olarak Mali T720 MP2 kullanılmış. 16 GB depolamanın yanında 2 GB RAM var. Yani giriş seviyesi için standartların yükseldiğini rahatlıkla söyleyebiliriz. Bütün bunlarla ilgili detayları tabii ki sizlerle inceleme videomuzda paylaşacağız, test edeceğiz. Kamera performansı nasıl, oyun performansı nasıl, şarj ömrü nasıl? Zira bunun altında 2500 mAh'lik bir batarya var. Parmak izi okuyucu ne kadar hızlı çalışıyor ve bu esnada bize bu videonun altında sorabileceğiniz tabii ki diğer soruları da incelememize bakacağız.
Sizlerle birlikte ZTE Blade V7 Lite'ın fiyatına ve teknik özelliklerine baktık. Bir başka videoda görüşmek üzere. Ben Recep Baltaş.
Ben Ali Güngör, hoşça kalın.
Kendinize iyi bakın.